Dirsek çevresinde travma sonucunda şekil bozukluğu ve hareket kısıtlı olan hastaların hepsi yanlış kaynama veya 3 boyutlu bilgisayar destekli teknolojiyle orijinal haline neredeyse getirilebilecek kadar şanslı vakalar ne yazık ki değil. Bu hastaların bir kısmı eklem kıkırdağının şiddetli bozulduğu ve etraftaki kapsül ve bağ dokuların sertleştiği sert dirsek hastaları. Bir kısmı ise kırığın yanlış kaynamak yerine tam tersine kaynamadığı ve buna bağlı olarak çeşitli şekil bozukluğu ve hareket kısıtlıklarını birlikte gördüğümüz hastalar. Öte yandan bu hastaların çoğu durumlarını işte benim sosyal medyada paylaştığım videolardan veya internette gördükleri videolardan ve fotoğraflardan bakarak benim kolum da tam bunun gibi diyerekten ameliyat için dört dörtlük uygun olduklarını düşünerek başvuruyorlar. Onun için burada bunu anlatıyorum. Bu hastaların durumu bazen farklı olabiliyor. Yani dıştan baktığın zaman görüntüsü çok benzer olsa da klasik bir yanlış kaynama vakasına içerideki kemiğin durumu, eklemin durumu çok farklı olabiliyor. Dolayısıyla biz burada sorunun ne olduğuna göre yaklaşıyoruz. Bu hastalıkların bir kısmında, yani kaynamamada, sert dirsek ekleminde de yine planlama konusunda 3 boyutlu bilgisayar destekli kılavuzlar veya işte uygulamalar bize açıkçası yardım ediyor, hizmet ediyor. Çünkü sonuçta elinizde bir eklem var. Bu eklemin bir tarafındaki kıkırdaklar bozulmuş, karşısındakiler de nispeten korunmuş kalıyor. Burada hareketi kısıtlayan unsurun kemiğin hangi bölgesi olduğunu tahsis etmek ve o bölgesine nasıl bir şekillendirme yapılabileceği ile ilgili planlama yapmak adına yine biz bilgisayar destekli sistemlerden bu hastalar için de faydalanıyoruz. Fakat bu hastaların sonuçları daha evvel size bahsetmiş olduğum yanlış kaynama vakalarına göre farklı oluyor. Yani eklem ne kadar bozuksa elde edilecek sonuç da o oranlı olumsuz olabiliyor veya işte istenildiği kadar mükemmel olmayabiliyor. Ama sonuç itibarıyla bir dirsek böyle bir travma neticesinde sert bir dirseğe dönüşmüşse, burada da tabii bir takım kriterler var. Kişinin yazı yazmakta kullandığı eli ise çok önemli bizim için oradaki hareket kısıtlığı. Değilse nispeten daha az. Ama çok belirgin bir hareket kısıtlığı varsa, mesela 90 dereceden sonra bir dirsek kapanmıyorsa insan ağzına elini götüremez. Üst bakımını, giyim kuşamını yapamaz. Bu büyük bir sorun. Veya kol 40 dereceden sonra açılamıyorsa bu kolda devamlı yanınızda bir askı gibi yanınızda taşımanız gereken bir unsura dönüşecektir. Dolayısıyla sert dirsekte hareket kısıtlılığı çok şiddetli ise bu durumlarda da hastanın tekrar hareket kazanmasını sağlayacak bir takım cerrahi teknikler ve ameliyatlar mevcut.
Burada bunları hastaya sunmak suretiyle hayatını çok daha kullanışlı ve kolunu çok daha kullanışlı hale getirmek mümkün olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Öte taraftan kaynamamış olan kemiklerin müdahale prensipleri bunlara benzer olmakla birlikte farklılık gösterebiliyor. Bir kemik kaynamamış ise bunun yarattığı ağrı, ekleme olan mesafesi, hastanın sigara içip içmemesi, hastanın başka metabolik hastalığının olup olmaması gibi birçok parametreye bakaraktan kaynamasını sağlayacak bir ameliyat planlamak hemen hemen her zaman gerekir. Hem sert dirsek hastalığının tedavisinde hem de dirsek çevresi kırıkların kaynamaması durumunda bilgisayar destekli 3 boyutlu sistemlerin kullanılması birçok avantaj sağlıyor. Bu sistemler özellikle sert dirsek tedavisinde, komplike sert dirsek tedavisinde eklemi oluşturan kemiklerin birbirine uyumlarını değerlendirmek ve bunları tekrar uyumlu hale getirebilmek için neler yapılması gerektiğini ameliyat öncesinde tasarruf edebilmek ve planlayabilmek adına bizim elimizi çok güçlendiriyor. Dolayısıyla imkan dahilinde hem sert dirseğin tedavisinde hem de dirsek çevresi kırıkların kaynamamasının tedavisinde biz 3 boyutlu bilgisayar destekli kişiye özel tedavi seçeneklerini öneriyoruz ve tercih ediyoruz.